Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, Manisa'ya gittik ve geri geldik. Gelirken de tabii ki eli boş gelmedik. Bir sürü sürpriz yeni kuşlarla geldik. Şimdi bunları kenara alacağım. Önce bir bizim kuşları çıkaracağım. Aşağı yukarı üç dört gündür hiç dışarıya çıkmamışlar. Eyüp'e teslim etmiştik. Yine gittiğimizde. Bakalım şimdi. Gel. Gel kızım. Gel. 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 Kuşlar çıkmak bile istemiyor şu an ha, korkudan. Gel. Gel. Ne lan, kuşlar çıkmıyor ki. Sularınız var mı? Sularınız var. Şu emlikleri bir alayım. O orayı yumurtlamış herhalde büyük ihtimal. Şimdi anlayacağız. Tepeli çıktı. Hepsini çıkarmam lazım. Çek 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 çek. Hadi hadi. Şşt. Çıkar mısın? Çık oğlum, çık. Sen de çık dönek. Çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Sen de çık. Sen yumurtladın mı kızım? Bize sürpriz mi yaptın? Aa, yumurtlamış bu. Sen de çık. Çık dışarıya. Şurada var mı başka? Onun yavrusu duruyor. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok, yok, yok. En sevdiğimiz kuşun yavrusu ölmüş. Şurada bir tane ah, beyaz yavru çıkmış. Görüyorsunuz. Gaga'nın zikrine bir bakayım. Evet. Bembeyaz bir yavru atmış. Tamam, sıkıntı yok. Burada da aa, bakayım. Yarasanın kardeşi var arkadaşlar. Yarasanın yuva kardeşleri büyümeye başlıyor. Orada var mı bir şey? Burada var mı bir şey? Burada yok. Senin yavrun çıktı mı oğlum? Bakayım. Yok. Bununki hala yumurta. Bu yumurtalar niye çıkmamış? Yumurtalar bozulmuş olabilir. Evet. Bozulmuş bunlar. Neyse, boş ver. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bakalım kaç tane kuşumuz var burada şu an.
Şşt. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş tane kuşumuz var şu an burada. yirmi beş, bir tane de yumurtanın üstünde yirmi altı tane. Bir de şimdi sürprizlerimizi gösterelim arkadaşlar. Burada gerçekten söylüyorum, yok yok. Hani dersin ya, gerçekten yok yok yani. Şimdi bu yok yokları hep beraber bir görelim. Önce kapıyı kapattım. Şöyle ipimizi çözmeye başlayalım. Çünkü iki koli arkadaşlar, iki muz kolisi dolusu full time kelebek getirdik. Niye açamıyorum ben bunu? Şöyle ipi beraber açalım arkadaşlar istedim. Daha yeni indim. Sabahın şu an yedisi, pardon yedi buçuğu. Otogardan geldim ve geldiğim gibi direkt hemen <sighs> kuşlara geldim. Hiç eve bile uğramadım ve gece hiç uyumadım. Yolculukta uyumayı da sevmiyorum daha doğrusu gerçi. Uyku tutmuyor beni. Bir gram uyku da uyumadım. Hemen dedim kuşlar bir şey olmadan kuşlara. Evet. Şimdi şu ipi bir alayım buradan çünkü birazdan hepsi palaz yavru çoğunluğu. Şöyle önce bir kutuyu açayım arkadaşlar. Şöyle üst tarafını şöyle bir pençikleyeyim. Bakalım kendileri çıksın. Heh. Evet, şurayı da alayım. Heh. Şimdi şurayı da aldık şimdi arkadaşlar. Kapağı. Oo, burada da var daha. Evet. Şunu kaldık. Şimdi hadi. Gel gel. Çıkmaya başladılar. Hadi. Çık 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 çık. Bak. Kutudan çıkmaya başladılar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Hadi kızım. Çık çık. Daha alttakiler var. Hadi. Çık. Bu benim Arap arkadaşlar. dört yıl önce Manisa'ya gönderdiğimiz dişi ve dişi lazım olduğu için şu an tekrardan onu aldık. Şu şöyle bir yavru. Beyaz. Çık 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 çık. Çık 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 çık.
Bu da yeni bir soy. Burada deneyeceğiz. Çık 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 çık. Bu da kırmızı gerdanlı mı, karanfil mi diyorsunuz, kırmızı bozalı mı diyorsunuz? Bir tane kara komple, bir tane kırmızı. Şöyle göstereyim ki görün yani. Çık, çık sen de oğlum. Buradakiler. Şimdi bir koli tamam arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Şimdi alttaki koli açıyorum arkadaşlarım. Bunu da bir güzel açayım. Yok öyle hemen dışarı çıkmak. Önce size bir orada bu bantlayacağız. İşimizi garantiye alacağız. Hadi bismillah. Gel. Hadi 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 çık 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 çık. Oo, aslana bak, aslana bak. Bir tane daha kaplan çıktı. Aslan kaplan hadi. Gel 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 gel. Maşallah. Hadi bakalım. Bu bu arada orada eş aldı. iki üç gün o kümesde durmaktan. Hadi çıkın. Çıkın bebeğim. Hadi. Bu hazır dişilenmiş. Bunlar gençler arkadaşlar. Kalk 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 kalk. Hadi hadi hadi. Çık. Çık. Çık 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 çık. Aferin sana. Çık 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 çık. Çık çık. Gerçekten söylüyorum, samimi bir şekilde bir kümes dolusu. Birçoğu yani zaten videolarını çektiğimiz kümeslerden getirdik. Çekmediğimiz bir kümes vardı. Çık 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 bebeğim. Çık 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 sen de. Şunların ikisi kaldı. Niye çıkmıyorsunuz siz? Siz niye çıkmıyorsunuz? Hadi bakayım oğlum. Hadi çık. Krom marka mısın sen? Evet, krom marka. Bu da krom marka arkadaşlar. Krom marka, tehlike marka. Hops. Evet arkadaşlar, kutudan bu kadar kuş çıktı. Gördüğünüz üzere. Ama şöyle bir videoyu durdurayım istiyorsanız. Bunların hepsi yavru. Bir hafta bantlanacak, bir hafta sonra hepsi salınacak. Şu dişi haricinde ve şu dişi haricinde kırmızı erkek. Bizim Arap dişimiz. Yani bir, Ee, iki, üç, dört tane kart demiyorum bakın. Kart olarak yani yaşında bir tek kırmızıyla şu karabaş var. Bir de bizim Arap var. Bu daha genç, yeni artık eş kıvamına gelmiş. Ama diğerlerinin hepsi yeme düşeli. Kimilerinin yeme düştüğü daha bir hafta yok yani arkadaşlar. Şu olsun, şu olsun. Ee, nerede bak şu diğer Arap yavrular olsun. Bak kuşlar kendine gelmeye başladı. Önce bir şu videoyu duraklatayım arkadaşlar. Şu kolileri buradan çıkartayım ki kuşlar rahat rahat suya insin. Evet şimdi arkadaşlar kuşları şöyle bir anlatmaya başlayalım. Şu bizim Ramazan Yaman kardeşimin. Beyaz onun. Ay! Kargaya ya. Kay! Ulan seni gidi yaramaz seni ya. Gel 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 gel. Aman diyeyim ha, tehlikeliler dışarıda. Ramazan Yaman'ın Şener Acar arkadaşlar. Bu zaten Mehmet Ataibiş kendi kuşumuz. Şu da Şener Acar'ın kırmızı Ramazan Yaman, kırmızı Ramazan Yaman. Şu kırmızı da Ramazan Yaman çapar. Daha tüyde arkadaşlar. Arap da Ramazan Yaman. Ee, şunu ben orada <laughs> ilk Bülent'in kümesine gittiğimiz zaman ben orada yakaladım bunu. Dişi. Özcan abi el koydu. Sonra ben yolda giderken onu kandırdım. Tekrardan bunu kendime aldım hazır dişi lazım diye. Ondan sonra arkadaşlar şu beyaz iki tane kırmızı boncuk takılı olan bu kırmızılardan arkadaşlar. Yani şu şekil düşünün. Kırmızı kafa kuyrukların yavrusu o. Geri kalanı, kalan yavrularda şu gördüğünüz beyaz var bir tane. Ondan sonra çapar var, kafa kuyruk var. Kaplamalı süslü olanlar var. Onların hepsi de Bülent Yaşar'ın kuşları arkadaşlar. Kümeslerini çektim. Zaten göreceksiniz. Özellikle ve özellikle bir iki taneyi söyledi ama o kadar kafamız yoğundu ki şu mesela şunu çok methetti. Bir tane beyazlı vardı arkadaşlar. Videoyu izleyenler iyi bilecekler. Onun ya- yavrularından verdi. Büyük ihtimal beyaz mıydı? Herhalde ya beyazdı ya çapardı. Ee, dediğim gibi çok iyi kuşlar aldık. Allah nasip ederse. Şu küçük yavruları bantlamayacağım. bir, iki, üç, dört. Bir üç dört taneyi bantlamayacağım. Gerisinin hepsini bant çekeyim arkadaşlar. Çünkü neden diyeceksiniz? Kuşlar yoldan geldi. Bak bu da vik vik zaten. Şşt. Lan kerata erkeklik olacak bak.
Bu da aslan başla oynak çaprazlaması. Bunu çok şey yaptı. Ee, yeni denemiş. Geçen yıl tabii biz onların şeyini gördüğümüz için öyle bir deneme yavrusunu biliyorsunuz, posta lakaplı. Bakalım bu bize ne lakap taktıracak kendine. Umarım güzel bir şey olur. Bakalım neler göreceğiz, neler arkadaşlar. Şu an o kadar yorgunum ki videoya devam edemeyeceğim arkadaşlar. Daha sonra bol bol videoları gelecek. Bizleri takipte kalın. Takipten sakın ve sakın bildirimleri açın arkadaşlar. Muhteşem yeni bombalarla hep beraber yakında şov yapacağız. Şov geliyor diyorsak gelecek arkadaşlar. Öyle veya böyle. Kırmızısı var, karası var. Kafa kuyrukları var. Arap zaten kendi Arap'ım. Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu kuşu zaten bulduğumuzda altın bulmuş gibi sevindim. Bu kuş bizim mavi boncuk soyuyla şurada duruyor arkadaşlar. Bakın tam burada. Sarı yeşilin soyu. Direkt buna eşleyeceğim bunu. Direkt otomatik olarak o hemen onunla eş alacak. Büyük deplasyon yapacağım arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım ve umarım heyecanla bizi beklersiniz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Noktayı bununla koyuyorum. Bunu videoda izleyeceksiniz zaten. Burada oyununu nasıl çektim onu. Son bir uçumunu yapıp videoya aldım. Performansı çok iyi. Yatık kalmış sadece. Onun burada ciğerlerini patlatıp hepinize yani nasıl oynak izleniyor diye seyrettireceğim nasip olursa. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.